Selamlar. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Hem ülkecek hem çocuklarımız için. Bugün hem yirmi üç Nisan olarak özel bir gün, bir de benim için bin aboneye ulaştım. Herkese çok teşekkür ederim. İşte Tesla beni video çekmeye itti. Çünkü gerçekten merak ediyordum almadan önce. Çok sevdiğim bir arabaydı. Hem teknolojisi olsun. Elektrikli arabalara çok ilgi duyuyordum. Aldıktan sonra da merak edildiğini düşünerek insanların sorularını, kafasındaki soru işaretlerini daha doğrusu çekmek için başladım videolara ve bin, bin aboneye geldik. İlk videomu da işte Haziran, geçen sene Haziran gibi başlamıştım. Şimdi de bin abone oldu. yirmi üç hemen hemen bir sene sürdü ama olsun. Evet, neredeyim? Şöyle bir etrafı da göstereyim. İsviçre sınırındayım. Karşım İsviçre. Burası Ren Nehri. İleride de Schaffhausen Şelalesi var. otuz kilometre ileride. Ve burası da bir mangal alanı. Şöyle bir etrafı da göstereyim çünkü çok güzel. Bahar geldi. Çiçe-, şeyler, yapraklar şey oldu. Her yer polen gerçi ama burada mangal yeri. Akşamları gelip istersen ateşte yakabiliyorsun. Buralarda oturma yerleri var. Ben buraya bol bol mangala geliyorum. İstersen yazın burada işte insanlar ne bileyim botlarıyla, şişme botlarıyla, şeyleriyle atlayıp yüzüyorlar da. Öyle güzel Ren Nehri kenarında bir video çekelim. Arabadan bahsedeyim. Arabadan gerçi çok bahsettim ama yine de bir son aktüel bir arabanın eklentilerini, ekstra aksesuarlarını, neler aldım, neler yaptım. Bir göz atalım beraber. İçine geçelim. Nelerden bahsedebilirim? Standard range'i merak ediyorsunuz. Merak ediliyor. Şu an Türkiye'de de geleceğinden dolayı standart range farklarını insanlar bilmek istiyorlar. Ben de elimden geldiğince size çekmek istiyorum. Dediğim gibi bu bir teşekkür videosu aslında. bin aboneye özel teşekkür videosu. Bugüne de yetiştirmeye çalışacağım. Bakalım saat altıya geliyor. Arabamız zaten diğer bütün Model Y'ler gibi görünüşte özellik olarak hiçbir farkı yok. İlk olarak aldığım aksesuarlardan bu arabaya aldıktan sonra neler yaptım onlara bir bakalım. Birincisi, yani sıraya göre değil de önüme geldiği için gösteriyorum. Bu telefon tutacağı çok güzel, işlevsel. Yani Tesla'sı olana da tavsiye ederim. İstemediğinde şöyle katlayıp buradan tamamen gözden uzak kapatabiliyoruz. Arkaya katlayabiliyoruz. Ondan sonra aşağı yukarı fonksiyonu var. Tabii bunu sabitleyebilirim şu an şeyi açık olduğu için veya yana yatırabilirim. Böyle yan koyuyorum. Böyle dik koyuyorum. Bu şekilde bu eklentiyi aldım. Bu aldıklarımı size göstereceklerimin de linkini yorumlar kısmına orada paylaşacağım. Ondan sonra buraya ekstradan bir kutu aldım. Şöyle gayet pratik. Direkt çıkartıp şey yapacağım. Normalde büyük bir göz, derin bir göz.
Burada da gözlüklerim var. İşte az kullanacağım şeyler, pratik olan şeyleri buraya koyuyorum. Burada da işte bozuk para, ondan sonra ıvır kıvır şeyleri koyuyorum. Gayet pratik, daha işlevsel hale getiren güzel bir kap. Çok fazla eklenti almadım ama bunları ilk şeyde direkt, hatta arabaya almadan sipariş vermiştim bunları. Şuraya bence olmazsa olmazlardan gibi geliyor bana bu. Burası normalde boş ama ben buraya bunu aldım. Direkt arkadan kendi yapışkanları var. Buraya işte özel eşyalarım falan, cüzdanımı koyuyorum. Gayet de kullanışlı. Burası cebi. Şurada bir çakmaklık girişi var. Burada da öyle kullanacağım şeyleri koyuyorum. Ön bagajı açalım. Ön bagajda var. Orası, o da gerçi çok ön bagaj kullanılan bir şey değil ama bunu da almıştım. Arabayı almadan sipariş vermiştim. Şöyle ışıklandırma. Şu ışık yok normal şeyde. Bunu direkt bu araba için tasarlanmış L E D şeyi. Şöyle göstereyim hatta şu, şu beyaz alttan şeyi. Buraya şu şekilde çok kolay fitilin altına bastırarak giriyor. Çok kolay bir montajı var. Bağlantı yeri de şuradan. Yani normalde sadece bu ışık var. Bunu çok kolay bir şekilde çıkıyor. Oradan zaten kabloyu bunun bağlantı yerine birlikte şeyi var, aparatı var. Birlikte klips sıkıştırdıktan sonra açılınca burası da otomatik bu ışıkla beraber açılıyor. Akşam tabii şimdi gündüz olduğu için çok belli değil de akşamları bayağı güzel, hoş bir ışık yapıyor. Ben sarıyı tercih ettim. Beyazı da var. Ama beyaz bayağı şey oluyor. Ha, buraya da benim işte böyle sandalyem var, masam var. Bu tarz şeyleri koyuyorum. Değişiyor tabii bazen yerleri. Son aksesuar olarak da arkada bagaj içi kauçuk koruma şeyi. Bu var. Bu da bayağı pahalıydı ya. seksen euro mu ne verdim buna? İnternetten sipariş verdim. Böyle çıkartılıp yıkanabiliyor. Şey kaliteli, bayağı kaliteli. Çünkü çok farklı markalar var. Ben bunu aldım. Çok güzel, oturuşu da şeyi içine çok iyi. Madem böyle açtık, şuralara da bakalım. Eklentiler bu kadardı. Eklenti kalmadı. Hani sadece aldım. Bu bagaj koruma havuz şeyi. Ondan sonra o cepler, bir bölme şeyi cebi. Bir tane de cüzdanı için ve telefon tutacağı. Bir de öndeki ışıklandırma. Burayı açmışken de şöyle bir göstereyim neler var bagajda. Bu zaten şey, çeki demiri. Tesla'dan sipariş verirken sipariş aşamasında internette orada seçtiğimde bu geldi. Ondan sonra bu prizden, normal evde herhangi bir prizden şarj etmek için şarj aleti. Onu da göstereyim. Bunların hepsi Tesla'dan ücretsiz sipariş verilince içinde geliyor şu şekilde. üç kilovata kadar yüklüyor çok rahat bir şekilde.
Evde mesela imkan varsa bundan takıyorsun, sabaha kadar yüzde elliden fazla dolduruyor zaten. Ondan sonra şu da içindeydi. Bu da şu girişin adını unuttum işte. yirmi iki kilovata kadar veriyor ama bu Tesla'da standart range modelinde yirmi iki değil on bir kilovata kadar yükleyebiliyoruz. Onu long range'de bilmiyorum mesela. Long range ve performansta yirmi iki olabilir ama emin değilim. Belki onlarda da on birdir. Ama standart range'de eminim. on bir kilovata kadar yüklüyor. Evet, bunu da koyalım yerine. Oba, şöyle göründüğü gibi tam oturuyor. Şu şekil. Şöyle. Gayet kullanışlı. Yani şurada bir ayrım şeyi olduğu için de şu şekilde bırakabiliyorum. Yani böyle de duruyor. Kıvrımdan dolayı. Kullanışlı. Evet. Başka ne gösterebiliriz? Hemen daha az önce yıkadım. Bayağı polen. Full polen. Şöyle. Madem şey yaptık komple bir arabanın içini turlayalım. Birazdan da sorular geldi. Onlara cevap vermeye çalışacağım. Mesela şeyi soran olmuştu daha yeni. Daha bugün ya da dün yorum geldi. Standart range'de kullanılan müzik sistemi daha kısıtlı mı diye sormuş. Yani anladığım herhalde kısıtlıdan şeyi sesi mi kısıtlı olarak demek istedin acaba? Sanmıyorum. Çünkü alırken sorduğumda birebir aynı demişti Tesla'daki satıcı. Burası da böyle. Hasarlarımız daha duruyor. Bunları boyatmayacağım. Şurada bir şeyim var. Bunu işte tekne falan çekerken kaydırdım, sürttüm falan. Ama bunlar sorun değil. Hepsini sonra bir anda şey yaparım. Ben aşırı memnunum. Müzik sistemi inanılmaz kaliteli. Gayet iyi. Hatta onu da şöyle yapalım. Telife girmesin. Ben YouTube'dan falan da müzik, müzik açabilirim ama onun için şeye giriyorum. Şu tarayıcıya. Burada YouTube Studio'nun içinde şeyler var. Müzikler var. Bunlar telifsiz müzik. Bunlara bir şey demeyecekleri için. Bir e, hoparlör kalitesine bir bakalım. Ses kalitesine daha doğrusu. Muhtemelen iyi alacaktır bu. Rode mikrofonla kaydediyorum. Bu arabada, bu arada da arabanın içi sinek doldu ha. Kapıyı açtım. Her yer sinek. Şimdi mesela biraz daha şey bir müzik çalalım. Biraz ilerlere gideyim. Hah. Bilmiyorum duyuluyor mu ama titriyor şu an araba. Bayağı titriyor. Çok iyi. Ses seviyesi çok yüksek.
Son seviyesi oydu. Hiç son seviyeye çıkmıyorum zaten de hani şu şekilde gayet iyi. Şuradan da bütün zaten bas ayarlarını, bak benim basım zaten ortanın bir tık üstünde, ayarlarını yapabiliyoruz ki çok çok kaliteli bir müzik şeyi var. İstersek de buradan işte bu tarafa bana ağırlık versin, yok ben istemiyorum arka tarafa vereyim falan diye. Şu da ortada her yere eşit derecede dağıtım yapıyor seste. Yani bu tarz özellikler, yani atıyorum standart range diye insanların aklında şu şeyler var. Yani diyorlar ki acaba standart range olduğu için birçok şeyden kıs-, daha eksik mi gelecek özellik olarak? Hayır, neyse bütün long range'de, performansında neyse bütün özellikler aynı. Hani onda şu var da bu yok, ses kalitesi onun daha iyi ve ne bileyim e, bagaj, şu aydınlatmalar falan, yani şu, şimdi tabii şey ya görünmüyor. Şu şey aydınlatması, ayak boşluğu aydınlatması, cep aydınlatması, her şeyi, yani ne aklınıza gelebilecek her şeyi birebir aynı. Sadece dört çeker ve pil olarak bu şeyi küçük. Ama işte bunun şarjını yüzde yüz yapabiliyoruz sürekli. Long range ve performansta da yüzde seksen öneriliyor. Eğer uzun yola gitmiyorsan normal günlük kullanımda yüzde seksene kadar şarj öneriliyor. Bunu da sürekli yüzde yüz yapabildiğin için o şeyi aslında aynıya geliyor. Yani daha uzun menzil gidiyorsun ama sen yüzde seksen mesela atıyorum birisinin long range'i var. O yüzde seksenle kullanıyor. Ben yüzde yüzle kullanıyorum. Hiç düşünmüyorum yani. Bulduğum yerde yüzde yüzü yapıştırıyorum vaktim varsa tabii. Şarj hızı da yükleme hızı da çok iyi. yüz yetmiş yedi yüz yetmiş yedi kilovata kadar yükleme hızı var. Bu da zaten dediğim gibi yirmi dakika, yarım saat içinde seni bir sonraki şarj istasyonuna, uzun yoldan bahsediyorum, yetecek kadar yüklemiş oluyorsun. Yarım saatten fazla beklemiyorsun yani. En fazla kırk dakika oluyor. O da şeyse her yer iki yüz elli kilowattlık şarj olmuyor. Bazı yerlerde yüz yirmilik, yüz yirmi kilowattla yükleme hızları olan yerlerde tabii ki bir, bir tık daha yavaş yaptığı için, onun için tabii ki bazen kırk dakikaları beklediğimiz oluyor. Ama genel anlamda o süreler çok sıkıcı değil. Gayet de hızlı, bence yeterli. Sorulardan başka ne var? Aklımda yok. O da burada. Ha, gerçi buradan da bakabiliriz. En ilk gelen şey, video çekerken sigara içmeseniz çok iyi olur. Evet, en son en sonki videoda elimde sigara vardı. Buna bayağı yorum geldi, içmeseydin falan diye. Evet, doğru, haklısınız. Ya ben böyle şeylere çok takılmıyorum ama onun sebebi de şuydu aslında. Giriş zor oluyor. Akıcı olması gerekiyor. Onları iyi yapamadığım zaman kapatıyorum, tekrardan açıyorum. O videoyu da hani bir şey yapayım diye dışarıya çıkmıştım sigara içmeye. Öyle başlattım. Orada da konuştuğumda da güzel akıcı gittiği için öyle bıraktım.
Tekrardan kapatıp şey yapmayayım diye. Yani normalde dikkat ederim böyle şeylere ama kimseye de bakmam, hani şey yapmam, benim umurumda da değil yani içmiş içmemiş birisi sigara şeyle böyle şeylere takılmıyorum ama bir dahakine dikkat edeceğim bu sigara mevzusuna. Çünkü bayağı yazan olmuş. Gerçi şey diyen, diyen de olmuş ya, ne gerek var niye takıyorsunuz diyen de olmuş. Benim gibi düşünenler. Ama dediğim gibi elimden geldiğince dikkat edeceğim. Diğer soru, merhabalar. Standart range araçlar için yedi hoparlörlü kısılmış bir ses sistemi takıldığını okudum. Bazı yerlerde sizde durum nedir acaba? İşte az önceki mevzu. Yani kısıldığından kastın eğer ses daha az mı geliyorsa bence gayet de yüksek ses seviyesi var. Ben tatmin oluyorum, hani daha yükseğine de ihtiyacım yok. Zaten son seste dinlemiyorum hiçbir zaman. Çok nadir belki hani çok gaza gelmişimdir o ara şey yaparım. O zamanlar oluyor ki dediğim gibi o bütün modellerinde, Model Y'nin bütün versiyonlarında da aynı şey ses sistemi kullanılıyor. Süper video, çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Merhaba, sizin aracınız W L T P menzil değeri kaç acaba ve sizdeki bataryada Blade tipi B Y D bataryası mevcut? Evet, aynen. Nisan'dan itibaren Almanya'da yapılmaya başladı. Orada da B Y D pilleri kullanıldı. Benimki de aynen Almanya yapımı ve B Y D pili var. Ee, menzil olarak işte kağıt üstünde dört yüz elli beş olması lazım da arabaya aldığımızda yüzde yüz yaptığımda dört yüz on sekiz olması lazım. dört yüz on sekiz kilometre gösteriyordu. Şu an o dört yüz bire kadar düştü. Yani ama ben menzilde hiçbir fark etmiyorum. O gitgide düşecek. Yani ilk başlarda biraz hızlı düşüyormuş. Ondan sonra ya artık o uzun vadede çok daha az menzil kaybı olacak diye okumuştum. Ayrıca yüz on yüz otuz kilometre hız arası uzun yolda kaç kilometre menzil yakalıyorsunuz? Şimdi yüz on yüz otuz kilometre yazın mı kışın mı? Bu çok önemli. Koşullar çok fark ediyor. Rüzgar karşıdan gelmesi, ne bileyim yağmurlu mu? Daha çok yokuş yukarı mı çıkacağım? Hani bunlara göre değişiklik gösteriyor ama şöyle bir cevap verebilirim. Ortalama üç yüz kilometreyi yüz onla yakalayabilirsin. yüz on yüz yirmi ile ama iki yüz seksen üç yüz civarı diyeyim yani ona. Ama şehir içi kullanımında da dört yüz kilometrelere kadar yapılabiliyor. Menzili dört yüzü yakalıyorum bazen. Ama dediğim gibi o şehir içinde altmış seksen elli dur kalk öyle şeylerde dört yüzü buluyor. yüz on yüz otuz arası da yani üç yüzü bulur yaz aylarında özellikle. üç yüz üç yüz onu bulur. Ya bir de şöyle bir şey var. Ya üç yüz on kilometre gidiyorum mesela, yüzde dokuz kalıyor veya yüzde yedi şarjım kalıyor. Aslında onunla da bir, bir tık daha gidilir ama o, o şeyde de şarja gitmiş oluyorum. Orada dolduruyorum. Öyle söyleyeyim. on sekizinci saniyedeki müzikle ilgili bilgi rica edebilir miyim? Hmm. Bu şu videoda. Ya bu LumaFusion diye bir şey kurgu programı var. Onun kendi içindeki müzikleri kullanıyorum genelde. Artık bu YouTube Studio'nun içindeki müziklerden kullanacağım. Bir sorum olacak. Arkadan çekişli bu modelde rejeneratif frenleme sadece arka tekerde yapıldığında ön bataryalar daha çabuk mu bitecek? Şöyle, yani bu araba arkadan çekişli ama rejeneratif sistem diğerleriyle aynı diye biliyorum. Motorla rejeneratif sistem ayrı şeyler. Bunu daha iyi bilen varsa yorumlarda da yazabilir. Yani onun için ön daha çabuk bitecek diye bir durum yok. Hala benim şeyler sıfır gibi duruyor balatalar.
Hiç kullanılmıyor bile zaten. Fren, fren yapmıyoruz. Yani rejeneratif frende ayağını gazdan çekince zaten bayağı fren yapmış gibi aküyü doldurduğu için o Tesla'da çok gayet güzel bir rejeneratif frenleme var. Yani bu öyle bir şey hiç duymadım. Hiç bilmiyorum ama sanmıyorum. Merhaba, standart menzil bir araç sipariş verdiğim için sizin videonuz ile, ile uzun yol performansı görmek istedim. Sizin aracınız yüzde yüz şarj ettiğinde dört yüz dört kilometre gösteriyor. Bu dört yüz bire düştü. Bunun dört yüz elli olması gerekmiyor mu? O kağıt üstünde işte dört yüz kırk beş miydi, dört yüz elli beş miydi, neydi? Ama o deneme, yani çok en olacak, en uygun koşullarda sürülen menzili veriyorlar. O hayal yani dört yüz elli ben hiç yapmadım. Ben dört yüz gördüm de dört yüz elli mümkün değil. İlk aldığında dört yüz on sekizle başlıyor. Sadece bu benim arabayla değil. İşte diğer arkadaşlarım var aldı, alan iki kişi. Onlarda da aynı dört yüz on sekizde başladı. Hmm. Bir tane daha şey yapalım. Ya da hadi iki tane daha okuyayım. Onlara da hmm, bu soru değil. Bir yoruma cevap gelmiş. Yunan'da Tesla kendi şarj buluyor mu yoksa kendin haritada bulman mı lazım? Ben kendim buluyorum. Daha doğrusu gitmeden de bakmıştım, hani oradan gideceğimde nerelerde şarj edebilirim diye zaten bakmıştım. Şöyle Igoumenitsa'da sanırım şöyle siz de yapıyorsunuz. Hani gemiyle gidip oradan karayoluyla devam edeceksiniz. Şöyle Igoumenitsa'da var ama ben Ancona'da dolduruyorum. Ancona'ya gelmeden dolduruyorum. O zaten beni Yanya'ya kadar götürüyor. Yanya'ya zaten Igoumenitsa'dan bayağı yokuş çıkılıyor. Bir seksen yetmiş seksen kilometreydi yanlış hatırlamıyorsam Yanya. Yanya'da var yani, çıkışından çıkınca direkt orada da hızlı şarj var. Orada şarj ettim. Videosu var. Oradan bakabilirsiniz. Yani burada göstermiyor. Burada sadece şeye gö- gönderdi beni. Tesla süper şarj var. Larissa diye bir yer vardı. Oraya gönderdi, yönlendiriyordu. Ben tabii onu iptal ettim. Oraya gitmedim. Yanya'da şarj ettim. Selanik'te şarj ettim. Ondan sonra Kavala'da şarj ettim. Bu üçünde. Onunla da zaten Türkiye'ye vardım. Türkiye'de de zaten gümrükten hemen sonra şarj istasyonları var. Keşan'da. İpsala'dan Keşan'a gidiyorsun. O kavşakta hemen biraz geçince ileride yüz iki yüz metre ileride benzincinin içinde var. Bunların hepsinin videosu var. Türkiye'ye bu en son kışın gittiğimde şey yaptım. Evet, böyle yorumlar bu kadar. Artık bin aboneyi geçtik. Canlı yayınlara başlayabilirim. Ayrıyetten şöyle söyleyeyim. Artık zamanım çok. Onun için sizden gelecek yorumlar şeyiyle video çekebilirim. Yani bana öneride bulunabilirsiniz. Şöyle video olsa güzel olur veya merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Dediğim gibi artık vaktim bol olduğu için daha fazla videolar çekebilirim. Canlı yayın yapabiliriz. Bulunduğum yer çok güzel zaten. Kara Orman şuralar, artık şu taraf, burası Kara Orman'ın bitişi. En güneyindeyiz. Arkası Kara Ormanlar. Oralarda videolar çekebilirim. Ne bileyim Alpler yüz kilometre, yüz elli, yüz on kilometre ilerimiz Alpler. Oralara gitmeyi düşünüyorum. Sizin de dediğim gibi şunu yapsan güzel olur, şöyle video çeksen güzel olur önerilerinizi dikkate alacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan. bin aboneye bin teşekkür, hatta on bin teşekkür ederim. Buradan da veda edelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.